Oh. Uyudu bebeğim.
Al Sıdıka, bunu yavaşça yatır.
Tamam.
Yavaş, çok yavaş.
Tamam.
Aman çok yavaş.
Tamam, yavaş.
Ah, merhaba Ekrem Bey.
Merhaba Sıdıka Hanım. O Eren nerede o Eren?
O Eren iş yerinde, karate salonunda.
Güzel. Demek kozumuzu orada paylaşacağız.
Ee, bir dakika Ekrem Bey. Neyiniz var sizin kuzum?
Hıncım var. Hıncım var. Kızıma ihanet eden adama hıncım var.
Eyvah. Çocuk meselesi herhalde.
Müfit Bey bu iş için sizden daha uygun birinin olamayacağını söylüyor. Size çok güveniyor.
Öyledir sağ olsun. Hep bana güvenmiştir.
Yani Aslı böyle bir köşe yazısı için biçilmiş kaftan. Hem psikoloji bilir, hem kalemi kuvvetlidir, hem de çok pozitif elektrik yüklü olan biridir.
Hmm.
Yalnız Aslı Hanım çok gençsiniz. Oysa size yazıp tavsiyelerinizi soracak insanlar genellikle orta yaşlı, tecrübeli, olgun bir muhatap isterler.
O kolay canım, yaşlı bir hanımın resmini koyarız. <laughs> Herkes ne bilecek? Adı da Asalet olur mesela. Asalet abla.
Şey, para konusunda da anlaşırsak hemen başlarsınız Aslı Hanım.
Vallahi üste para istemezseniz anlaşırız.
Hızlı, hızlı. Durun. Güzel, devam et. Aferin. Aferin. Oo, benim tosunum, sumo tosunum. Devam, devam. Devam. Hadi devam edin, ben geliyorum şimdi. Aa, <laughs> baba, bu ne güzel sürpriz.
Alçak! Aa!
Baba. Baba sen iyi misin? Elin falan kırılmış olabilir. Bir saniye.
Beni bırak, sen kendine bak.
Benim bir şeyim yok sayılır yani. Burnum biraz hissetmiyor ama.
Bunu nasıl yaptın ha? Aslı gibi bir meleğe bunu nasıl yaptın? Yani öyle bir karın varken nasıl oldu da başka bir kadınla ilişki kurdun ha?
Vallahi ben de bilmiyorum baba.
Pişman mısın? Bari pişman mısın?
Ben hiçbir şeyin farkında değilim ki. Yani kız resmen bana tecavüz etmiş.
Saçmalama.
Vallahi billahi bak. Vallahi bak ben de inanmadım ama çocuk doğunca ister istemez inandım yani.
Kızım kim bilir ne kadar üzülüyordur değil mi? Ha? Yani üstelik senin başka kadından olma çocuğuna bakıyor. Tam bir melek. O tam bir melek.
Baba.
Ha.
O da öyle çok sağlam bir pabuç değil yani.
Ne demek bu şimdi? Ha? Ne demek bu şimdi? Ha?
Bir dakika bir dakika anlatacağım işte şu o da şeyle Tekin'le.
Canına mı susadın? Sen canına mı susadın?
Baba bir dakika bir dakika bir dakika. Ben Aslı'nın yalancısıyım. Kendi söyledi Tekin'den hamileymiş.
Aslı. Be, be, benim Aslım.
Evet. Evet baba aynı aynı kişiden bahsediyoruz baba. Ben de hiç beklemezdim doğrusu. Yeşim'le bilmeden de olsa ilişkim oldu diye vicdan azabından kıvranırken Aslı bana ben zaten Tekin'den hamileyim dedi ya.
Aman Allah'ım. Bu dünya artık yaşanmaz bir yer olmuş da benim haberim yokmuş.
İnsan karısına kocasına da güvenemezse artık kime güvenecek baba ha? İhanet, ahlaksızlık, utanmazlık diz boyu ya.
Kızım, senin dersin yok mu sabahtan beri oyun oynuyorsun? Baban gelsin bak seni nasıl şikayet edeceğim. Ah ne oldu Ekrem?
Eren'i dövdün değil mi baba?
Yoksa Aslı'yla mı atıştın?
Bana Aslı deme. Hiç kimse bundan sonra bana Aslı demesin.
Ha, ne oluyorsun ayol? Sen Aslı'ya değil Eren'e çatmaya gittin.
O ikisi için bundan sonra artık bir tek şey söyleyeceğim. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş.
Merhaba Pelin.
Hoş geldiniz Eren Bey. Ama Aslı Hanım yok.
Aa, öyle mi?
Hı hı. Müfit Bey'le birlikte çıktılar. Nereye gittiklerini ve ne zaman döneceklerini bilmiyorum.
Tamam, e, eğer dönecek olursa uğradığımı söylersin.
Hı hı, tamam.
Aa, şey, aklıma gelmişken. Aslı'nın doktor numarası var mı sende?
Ne doktoru?
Kadın doğum doktoru.
Ha, bir saniye.
Nasıl? Emin misiniz? Yani karım hamile değil mi?
Hı hı. Eğer aynı insandan bahsediyorsak değil.
Aslı Cankat.
Evet, sarışın, kısa saçlı, hafif çilli.
Ama o hamile doktor.
Eğer buna inanıyorsanız korkarım bebeklerin nasıl yapıldığı konusunda hiçbir bilginiz yok.
Yok canım. O kadar da değil.
Aslı Cankat'ın hamilelikle hiçbir ilgisi yok.
Çılgın bu kız ya. Deli bu ya. Vallahi çılgın. Deli. <laughs> Bu manyak bu. <laughs> Beni kıskandırmak için yaptığı numaralara bak bak bak, deli bu, deli deli. Yeşim hamile kaldı ya, o da aşağı kalmayacak bak, deli bu ya.
Beni seviyor be. <laughs> Seviyor seviyor. Bu kız bana aşık. Seviyor ulan. <laughs> Hiç insan böyle bir yalan uydurur mu be?
Hem de tekinden ya.
Seviyor.
Seviyor ya.
<laughs> Seviyor be. Seviyor be. Seviyor değil mi? Beni seviyor. <laughs> Oğlum, oğlum Eren, bu kız seni seviyor be.
Seviyor baba.
Seviyor mu baba?
<laughs>
Hadi.
Dayı. Seviyor be.
Güzel, güzel.
Vallahi seviyor.
Seviyor be. Vallahi seviyor bu kız be. Ötesi var mı? Seviyor bu kız beni. Seviyor. Bu kız beni seviyor be.
Ay. Ay. Saçmalıyorum. Saçmalıyorum. Ya sevmiyor. Didişmekten hoşlanıyor. İlle misilleme yapacak tabii. Yoksa erkek mi kalmadı oğlum dünyada? Minicik bir belirtisi bile yok ki. O sadece sana tahammül ediyor oğlum. Sadece tahammül ediyor sana.
Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.